iki bin dokuz milli takım maçı için memleketinde Samuel Eto'o telefonu çalıyor. Bir bakıyor Inter Başkanı Massimo Moratti. Barcelona İbrahimovic'le takas yapacak ya, o mesele. Moratti diyor ki Samu, bizim için oynamanı istiyorum. Harika bir oyuncusun evlat ve bana anlatılanlara göre harika bir insansın. Herkes seni öve öve bitiremiyor. Formamızı giymenden mutluluk duyarım deyince şimdi bizimkinin gururu okşanıyor. Ama diyor ki kendi kendine, ulan ne yapacağım? City'ye söz vermiş çünkü. Barcelona'nın takas işini bozacak ya. Ama sonra bir şey oluyor abi. Moratti ile görüşüyor, kapatıyorlar. Dakikalar sonra yine telefonu çalıyor zır zır diye. Alo.
I am Jose Mourinho.
Ben Jose diyor. Sesimi alabiliyor musun diyor. Tabii efendim alabiliyorum. Nasılsınız falan. İyi ya, seni hangi numarayı giymek istediğini öğrenmek için aradım ya. dokuz iyi mi? dokuzu verelim sana falan. Direkt yani. Şimdi Eto'o o, o dakikada Jose Mourinho nasıl hayır diyebilsin ki? Telefonun başında kendinden geçiyor. Hemen İngilizleri arıyor. Diyor ki böyle böyle. Onlar da anlayışla karşılıyorlar. Bir şey oluyor ve Inter'e geliyor. Ki o birliktelik Mourinho Eto'o ortaklığı Inter'de harika bir şekilde işledi. Destansı Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunda mücadele gücüyle zafere ilerledi. Samuel Eto'o da her şeyini verdi. Serie A kazandılar, İtalya Kupası kazandılar, Şampiyonlar Ligi kazandılar. Zaten diyor ki Eto'o, sadece bir tane Jose Mourinho var. Birçok teknik adamla çalıştım ama onun gibi bir karaktere rastlamadım diyor.